Engin. Engin. Azıcık kıs şunun sesini ya. Enişte günaydın. Oğlum bir de altına bir şey giy. Bütün gün salonda donla oturuyorsun be. Ya enişte Allah aşkına senden mi utanayım? Aysun ablamdan mı utanayım? Ne olacak? Nerede bu ya? Engin, dolapta bir kutu börek vardı, gördün mü? Yedim onu ben enişte. 1 kilo börek mi yedin Engin? E midem kazındı. Allah Allah. Alo aşkım. Ya arabanın anahtarı komodindeydi de sen mi aldın?
Engin aldı arabayı. Aşkım kızla buluşacakmış da ya ben arabası gitsin istemedim.
Engin! Engin çok sıkıştım, ne zaman çıkarsın? 10 dakika tuvalet, 15 dakika sakal tıraşı, bir de duş, 45 dakikaya banyo senindir enişte. O gün çok daha iyi anladım. Biz artık 3 kişilik kocaman bir aileyiz. Ben, eşim ve aylardır gitmeyen kuzeni.